Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Ee, bugün bir sorun demeyeyim de bir sıkıntı üzerine video yapacağım. Ee, bu sıkıntı e, mikrofonda arkadan cızırtı sesi gelmesi, böyle arkadan rahatsız edecek sesler gelmesi. Bunun e, bunu çözeceğiz beyler. Ee, ilk önce denetim masasına giriyoruz. Girdik gördüğünüz gibi. Burada donanım ve sese giriyoruz. Ee, ses ayarına tıklıyoruz. Burada kayıt var. Yukarıda ikinci kısımda mikrofon. Mikrofon üzerine iki sefer tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada ayarlar çıktı. Şimdi bizi ilgilendiren kısım geliştirmeler bölümü ve gelişmiş bölümü. İlk öncelikle e, sizde geliştir, şu gördüğünüz kısım geliştirmeler kısmı olmayabilir. Bende yoktu. Bunun bir programı var. Yani indirdikten sonra o e, seçenek geliyor size. Bunun da e, programı ben altta linkte vereceğim. Böyle bir program. E, bilgisayarınız otuz iki bit ise otuz iki bit indirin. altmış dört bit ise altmış dört bit indirin. Tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi iniyor aşağıda. Onu indirip kurun bilgisayarınıza. Ondan sonra bu bölüm geliyor. Geliştirmeler bölümü geliyor. Bilgisayarınıza yani programı kurduktan sonra, yeniden başlattıktan sonra geliştirmeler bölümü geliyor. Sonra yapmamız gereken şey e, bu bölüm geldikten sonra sizde su iki e, gürültü tutma, akustik eko iptali, bu iki e, tikli olan yer sizde tikli değildir. Bunun ikisine de tik atmamız lazım. Sonra gelişmiş bölümüne geliyorsunuz. Burada da e, herhangi bir endüstri kalitesi, herhangi birisi seçe, seçeneği varsa burada e, D V D kalitesini seçmeniz lazım. Yani bunlar seçiliyse sizde D V D kalitesini seçin. Gelişme, geliştirmeler bölümünde de gürültü tutma, akustik eko iptalinin ikisine de tıklayın. Yani iki tane ikisine de buraya böyle tıklıyorsunuz bunlara. Uygulayıp tamam diyorsunuz. Ben de sonra uygula demiyorum çünkü ben de yapılı. Uygula diyorsunuz, tamam diyorsunuz, kapatıyorsunuz. Bir de e, dediğim cızırtı şöyle bir şey. Orada şöyle yapayım. Sonra sesim cızırtılı geliyordur size. Bunları e, tik attıktan sonra gördüğünüz gibi sesim düzeliyor. Yani e, bunlar genel dinle düzeyler sizinle alakalı bir şey. Siz kafanıza göre ayarlayabilirsiniz ama bu geliştirmeler bölümü, gelişmiş bölümü dediğim gibi yaptıktan sonra sesinizde herhangi bir cızırtı olmayacaktır. E, benden bu kadar. İnşallah sorunuzu, sorunuzu çöz, çözebil, yani çöz, çözebilmişimdir. E, yorumlarınızı bırakın. E, görüşlerinizi merak ediyorum. E, sağ olun video izlediğiniz için. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.